Baba şuradan sesler geliyor.
Nereden?
Şuradan.
Allah Allah, dur bakayım. Sanki biri ağlıyor gibi.
Evet.
Sanki biri ağlıyor. Eymen biri mi ağlıyor orada?
Ne?
Biri ağlıyor değil mi? Evet, biri ağlıyor. Bakalım mı? Şöyle bakalım, burada biri ağlıyor. Ağaç ağlıyor. Ağaç ağlıyor çocuklar. Eymen ağaç ağlıyor. Ağaç ağaç ağlıyor ağaç. Ağaç ağlıyor. Sence ağaç mı ağlıyor Eymen?
Evet.
Efe? Ağaç ağlıyor. Bakalım mı? Allah Allah. Ha. Eymen ağaç. Ağaç ağlıyor. Ağaç sallanıyor. Baksana. Ağaç ağlıyor. Bak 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 bizde bir şey konuşuyor sanki. Aa, Eymen. Acaba ne olabilir? Ha? Acaba ne olabilir Eymen? Bakalım bir. Hadi bakalım. Bakalım. Ay abi de abi de kaybettik. Abi nerede Eymen? Abiyi de götürdüler. Abi de yok. Eymen abi de yok. Hadi abiyi arayalım. Bakalım hadi gel hadi hadi gel. Eymen gidelim mi? Bakalım bu ağaç niye ağlıyormuş? Bir soralım gel bakalım. Hadi gel. Bir soralım bakalım. Aa, Eymen hello neighbor. Hello neighbor ağlıyor. Eymen hello neighbor ağlıyor Eymen. Eymen bir sor bakayım niye ağlıyor hello neighbor. Sor bakayım niye ağlıyor. Evet. Aa Eymen. Hello neighbor. Senin arkadaşın mı yok? Ondan mı ağlıyorsun? Eymen gel bakalım. Bunun arkadaşı yokmuş. Onunla oynar mısın? Onunla oynar mısın? Hadi bakalım. Hadi git sarıl bakayım Hello Neighbor'a. O yalnız kalmış. Burada tek başına kalmış Hello Neighbor. Ondan dolayı ağlıyormuş Eymen. Hadi bakalım Eymen. Hello Neighbor'la oynar mısın? Hadi böyle parkta oyna hadi Hello Neighbor'la. Hadi elinden tut. Elinden tut Hello Neighbor'ın. Hadi parkta salıncağa bin, salıncağa salla Hello Neighbor. Hadi oğlum. Hadi Hello Neighbor. Salıncağa otur. Eymen seni sallayacak gel. Hadi Hello Neighbor. Hello Neighbor. Orası çamur herhalde Hello Neighbor. Hello Neighbor otur. Gel buraya otur Hello Neighbor. Aa burada batmış ama Hello Neighbor. Bura kirli. Hello Neighbor. Biraz titiz galiba Hello Neighbor. Bence o zaman kaydırağa binelim. Hadi kaydıraktan kay Hello Neighbor. Hadi, hadi Hello Neighbor. Hadi kaydıraktan kay. Hadi, hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi ama Eymen.
Vay Eymen, Hello Neighbor kayıyor kaydıraktan. Hadi bakayım onun. Eymen. Eymen. Ay, koş koş koş. Hadi bakalım Hello Neighbor'la oynuyor oğlum. Aferin. Eymen Hello Neighbor'la oynuyor. Eymen Hello Neighbor'ın arkadaşı oldu Eymen. Hello Neighbor'ın arkadaşı oldu. Hadi kovalamacı oynuyorlar. Hadi bakalım. Hadi bak. Eymen Hello Neighbor saklanmış ha. Hadi onu bulalım. Hadi bak acaba nereye gitti? Hadi bakalım. Koş koş onu bul bul bakayım. Sağa sola bak. Koş bakayım bul onu hadi. Hadi bul bakayım onu. Nerede? Orada değil ya, orada değil. Aa buradaymış. <laughs> Yakaladı yakaladı Hello Neighbor. Hello Neighbor. Sen çok mu seviyorsun Hello Neighbor Eymen? Ha? Eymen. Sen çok mu seviyorsun? Hello Neighbor sen de eve gelsin mi eve? Eve gelsin mi evimize? Gelsin mi? Tamam hadi o zaman ev, evimizde oynayalım biraz da, tamam? Hadi. Hello Neighbor. Mutlu oldun mu? Eymen'le arkadaş olmaktan mutlu oldun mu Hello Neighbor? Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar bir el sallayın o zaman. Hadi bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve kanalımıza kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.